Merhabalar değerli arkadaşım, Kazanım altmış yedi ile karşındayım. Bu bölümde artan azalanla devam edeceğiz. Ancak daima artan ya da daima azalan mevzusunu işleyeceğiz. Burada da hatırlayacak olursan türevinin daima sıfırdan büyük olması, her yerde sıfırdan büyük olmama, olması, fonksiyonu daima artan, sıfırdan küçük olması daima azalan yapar. Aynı zamanda ikinci dereceden denklemlerde delta'nın sıfırdan küçük olma durumu vardı. Hatırlayalım, reel kök olmadığı zaman ya daima pozitiftir ya da daima negatiftir. Onu da kullanmaya çalışacağız. Hazır mıyız? İyi seyirler. Şimdi ifademize hemen geliyoruz. Ee, tabii azalan olması için de, denklemin türevini almamız lazım değil mi? Fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. F üssü x eşittir. üç başa iniyor. A artı bir x kare artı altı x eksi dört. Şimdi değerli arkadaşım, bu ifadenin daima pozitif olması için ya da daima negatif olması için ne yapmamız gerekiyordu? Ne yapmamız gerekiyordu? Bunu hatırlıyor musun? Evet. Sesini duyamıyorum. Ne yapmamız gerekiyordu? Yapmamız gereken şey neydi? Delta'ya bakmaktı değil mi? Şimdi bunun bir kere kökünün olmaması gerekir. Kökü olursa şayet o zaman bir kısımda kök olduğunu farz edelim. Örneğin abi kök olsun. Bir tarafta artı ya da eksi, öbür tarafta eksi ya da artı olacaktır. Yani burada daima artan, burada pardon burada azalan ise burada artan olacaktır ki ama bizden daima artan olması isteniyor. Dolayısıyla böyle bir ifadenin daima azalan olma, artan olma, azalan olması için düzeltiyorum. Denklemimizin deltasının sıfırdan küçük olmasıyla mümkündü daima ibaresi. Hatırlıyor musun? Küçük eşittir, düzeltiyorum. Ee, uç noktalarında dahillik vardı türevde. Onu da dahil ediyorduk, unutmayalım. Şimdi burada zaman ne yapıyoruz? De, de, e, delta'dan kastımız delta eşittir b kare eksi dört a c idi. E, a'mız neydi? X karenin katsayısı. B'miz altı, c'miz de eksi dört. O zaman b kare dediğimiz otuz altı eksi dört a artı bir çarpı c. C de eksi dörttü değil mi? Bir dönemde eksi var. Artı dört mü oldu? Çarpı dört oldu. Yani bu artı oldu. Küçüktür sıfır. Buradan otuz altı artı on altı a artı on altı küçüktür sıfır. on altı a küçüktür yirmi. Öyle mi oluyor? on altı a küçüktür yirmi diyebilir miyiz? Ama eksi yirmi mi oluyor? Pardon, elli iki. Düzeltiyorum. on altı, otuz altı daha elli iki, eksi elli iki oluyor. Zıt işaretle düşündüm bir an için, pardon. A küçüktür. Eksi küçük eşittir. Daha doğrusu eşitlik var. Eksi on üç bölü dört. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz A için? A elemanıdır. Eksi sonsuzla eksi on üç bölü dört aralığı diyeceğiz. Anlaştık mı? Daimi ibaresini duyunca aklımıza direkt delta'nın sıfırdan küçük olması geliyor. Eşit olma durumu, inanın bana bir dönem kabul edildi, bir dönem eşit kabul edilmedi ama türevinin aldığımız uç noktalarında, şu uç noktalar var ya, bu uç noktalar ee, türevi dahil olması kabul edilmiştir. Dolayısıyla biz alırken delta küçük eşittir sıfır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuza şöyle bir baktığımızda ne görebiliriz? Ne görebiliriz? Hmm. Fonksiyonun daima azalan olması için m hangi aralıkta olmalıdır? Yine türev alıyoruz. Fonksiyonumuzun türevini alalım. M çarpı x eksi bir eksi bir çarpı, yani bunun türevi m'dir değil mi? Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi bir çarpı birinci mx eksi üç bölü paydanın karesiydi değil mi? Yani x eksi birin karesi. Bunu düzenleyecek olursak mx'ler birbirini götürecektir. Eksi m vardır. Ee, burada da artı üç vardır. Eksi m artı üç mü geliyor? Bölü x eksi birin parantez karesi küçüktür sıfır. Daima azalan olması için bu zaten pozitiftir. O zaman şu ifadenin negatif olmasıyla bu ifade negatif olur ki eksi m artı üç küçüktür sıfırdır. M büyüktür üç olmalıdır değerli arkadaşım. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı da artı üç ile artı sonsuz aralığı. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi buna şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Ne yapmamız lazım? Şimdi değerli arkadaşım fonksiyonun bak şimdi ne diyor? F'in türevi diyor daima artan olduğuna göre diyor. F'in türevi daima artan olması için f'in bir kademe türevinin daha aldım, türevi almış bir ifadenin bir kademe daha türevini alırsak o zaman ne olması lazım? Fx'in ikinci mertebeden türevinin sıfırdan büyük olması lazım. Dikkat ediyorum. Fx artan ise fx'in türevi sıfırdan büyüktür. Unutma. Fx'in türevi artan ise fx'in ikinci türevi sıfırdan büyüktür. Burada bir oyun var. Dolayısıyla fx'in türevini aldık mı? Fx'in türevini bir alalım. iki çarpı m eksi üç x eksi dört m. Bir kademe daha türev alıyoruz. X'ler gider dolayısıyla iki m eksi altı kalacaktır. Bu da büyüktür. sıfır olmak zorunda. Buradan m büyüktür. Ne yapacaktır? üç olacaktır. Buradan alacağı en küçük tam sayı m eşittir dört olacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde kazanım altmış yedinin sonuna geldik. altmış sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.